Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli geçmişte Recep Tayyip Erdoğan'a karşı en sert muhalefeti yapan isimlerin başında geliyordu. Bu gerginlik yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminin ve Cumhurbaşkanlığı adaylıklarının konuşulduğu dönemde zirveye çıktı. Bahçeli 8 Nisan 2014'te partisinin grup toplantısında her vatan evladı Cumhurbaşkanı olabilir, ne var ki Erdoğan olamaz ifadeleriyle Erdoğan'a yüklendi.
İki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Tekeden süt sağılmaz. Balda tuz bulunmaz. Suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. Siyasi görüşü, fikri aidiyeti, mezhebi ve yöresine ne olursa olsun, ister AKP'li, ister MHP'li, isterse de CHP'li olsun, her vatan evladı Cumhurbaşkanı olabilir. Ne var ki Recep Tayyip Erdoğan olamaz. Milletin terazisi bu sikleti çekmez.
Peki Devlet Bahçeli bu sözlerinin arkasında durdu mu? MHP ile AKP arasında 2018 yılında Cumhur İttifakı kuruldu. İttifakın ardından Devlet Bahçeli önceki söylediklerinin tam tersini savunmaya başladı. Bahçeli 2023'te yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri çalışmaları kapsamında 2023'e doğru aday belli karar net temasıyla ilk mitingini 4 Eylül 2022 tarihinde Sivas'ta başlattı. Daha evvel Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olamayacağını belirten Bahçeli, buradaki konuşmasında bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır sözleriyle seçimlerde Erdoğan'ı destekleyeceklerini ifade etti.
Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hedefimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı açık ara farkla tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sayısı ve siyasal destek itibariyle çok güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi grubunun ve Cumhur İttifakı'nın tecelli etmesidir.